Tarih sayfalarında yerini alacak önemli bir gün yaşanıyor İstanbul'da sayın seyirciler. İttihat ve Terakki'nin kurucularından Harbiye Nazırı Enver Paşa yetmiş dört yıl sonra devlet töreniyle ebedi istirahatgahına taşınıyor. Tacikistan'ın başkenti Duşanbe'den askeri törenle dün Türkiye'ye getirilen Enver Paşa'nın naaşı cenaze töreni için bugün öğle saatlerinde Şişli Camii'ne getirildi. Törende başta Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı ve çok sayıda vatandaş hazır bulundu.
Enver Paşa Türk kahramanı, Allah'ın aslanı.
Enver Paşa'nın naaşı Şişli Camii'nde öğleyin kılınan namazın ardından top arabası üzerinde Abide-i Hürriyet Caddesi'nde kortej eşliğinde bir süre taşındı. Naaşın taşınması sırasında Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'le törene katılan bakanlar yürüyüş kortejinde yer aldı ve sonunda Çağlayan'daki Hürriyeti Ebediye Tepesi'ne gelindi. Burada hazırlanan anıt mezarda dini ve askeri tören yapıldı. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel burada yaptığı konuşmada Enver Paşa'nın naaşının getirilmesiyle Türk milleti ve Türk devleti adına önemli bir vazifenin yerine getirildiğini belirtti.
Enver Paşa, Türk halkının gözünde bir kahramandır. Milletimizin bu duygusuna gösterdiğimiz saygının bir nişanesi olarak Tacikistan'daki kardeşlerimiz tarafından mezarı Evliya Türbesi gibi ziyaret edilen Enver Paşa'yı oradan alıp kendi arkadaşlarının yanına getirmiş bulunuyoruz.